Güzel günlerin sözüdür bu meydanlar.
Başkentini Çankaya'ya emanet etti, Çankaya'ya.
Gazi Mustafa Kemal'in huzuruna on binlerce gençle birlikte yürüyeceğiz. Ancak bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve partimizin kurucusu televizyoncu tartışıyor. Bana soruyorlar nasıl yaptınız diye. bin dokuz yüz seksen darbesi siyasi partilerin, bin dokuz yüz seksen darbesi sendikaların, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Merkez Yönetim Kurulu'nda on yedisi gölge kabinede bakan, birisi Cumhurbaşkanı yardımcısı. Sen toprak olduktan sonra kime güveniyorsun? Kime emanet ediyorsun? İşgal edilmeye kalktığında kimin ne tavır koyduğunu biliyoruz. Bugün her şeyden beka sorunu söyleyenler yürüyüşe geçiyoruz. Bu yürüyüş iktidar olana kadar sürecek. Yoruluruz demeyin. Çünkü o diyor ki dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar.
Geçme.